Aç bakalım ağzını. Aç, aç. Ham yap bakayım. Ham. Aferin. Hepsini bitirirsen sana sürpriz var.
Aa ne sürprizi? Söylesene.
Olmaz. Önce bu yemek bitecek. Aç bakalım aç. Ham. Aferin sana.
Senin geleceğini bilseydim çok önceden kafama top mermisi sıkardım.
Yok artık. Atom bombasının önüne atlasaydın bari.
Beni kurtarır mıydın?
Emin olun küçük hanım, benim de yapacaklarımın sınırı var.
Hmm. Eğer beni sevseydin beni kurtarırdın. Demek ki beni sevmiyorsun.
Gir.
Merhabalar.
Merhaba Süleyman.
Aylin Hanım. Kardeşiniz Mete Bey aradılar. Sizi sordular. Ben geçiştirdim ama bilmeniz lazım gelir diye düşündüm.
Tamam Süleyman. Annemi arar mısın?
Konuşabilecek kadar iyi durumda mısın?
Evet evet. Arar mısın?
Tabii.
Anne telefon.
Baksana çocuğum.
Ne bak ya yetiştiriyorum.
Alo.
Anne?
Aylin kızım. Nasılsın?
İyiyim anne.
E sesin soluğun çıkmadı, merak ettik seni kızım. Aradık bugün. Mete Süleyman Bey'le konuştu. O da de...
Anne merak etme ben iyiyim. Birkaç günlüğüne çiftliğe geldim. Biraz değişiklik olsun diye.
Murat, Murat da yanında mı?
Yok yanımda değil.
Neden değil? Niye gelmedi? İyi değil mi?
Murat da iyi anneciğim. Sen merak etme. Gelecekti ama bazı işleri çıktı gelemedi. Zaten burayı pek sevmiyor. Öyle işte.
Senin sesin iyi gelmiyor kızım. Bir şey yok değil mi?
Vallahi yok.
Eh, iyi bakalım. Ben de sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Baban hapisten çıktı. Alo Aylin.
Duydum anne tamam.
Selam söyle anne.
Mete'nin selamı var.
Sen de çok selam söyle Mete'ye. Görüşürüz yakında.
Güle güle.
Şu annemden de hiçbir şey kaçmıyor ya. Sesim bir tuhaf geliyor dedi. Nasıl anlıyor anlamıyorum.
Babam hapisten çıkmış.
Ne oldu anne? Bir şey mi var?
Yok, bir şey yok da. Ne bileyim sesi bir tuhaf geliyordu. Çiftlikte kalacakmış birkaç gün.
Ne var canım, kalamaz mı?
Kalır kalır da. Ne bileyim içim sıkıldı benim. Gidiyor musun sen?
Hı, gidiyorum. Hadi eyvallah. Görüşürüz.
Nasıl? Durumu iyi mi?
Gayet iyi. Hemen ayağa kalkıp yürümesin. Birkaç gün daha yatarak istirahat etmeli. Sonra tekrar bakıp dikişleri alırız.
Tamam. Sağ ol, teşekkür ederiz.
Nereye?
Çıkıyorum. Dinlenmen lazım.
Burada kal. Hep yanımda ol. Ben seni özledim ya.
Peki. Biraz daha kalayım.
Seni ne kadar özlediğimi bilemezsin.
İnan bana bilirim. Çünkü ben de seni özledim.
Ama sen istediğin zaman hep gelip beni gördün. Ben seni yıllardır hiç görmedim.
Seni uzaktan izlemek de bana acı veriyordu. Sana dokunabileceğim kadar yakınında olduğum zamanlar oldu. Ama dokunamazdım. Saçlarını görürdüm. Rüzgarda uçuşurlardı. Kıskanırdım rüzgarı. Çünkü o saçlarını okşardı, ben okşayamazdım. Gözlerine bakmak isterdim. Sesini duymak. Kokunu içime çekmek. Giderken bana sıcaklığını veren dudaklarını. Bütün yapabildiğim sana görünmeden bir deniz yıldızını bırakıvermekti. Sonra uzaktan izlerdim seni ama. Sevinmeni, şaşırmanı. Ya bu defa sevinmezse diye korkardım. Öyle. Sevinmezsen beni unutmuşsun demek olacaktı.
Ama sen her defasında çocuklar gibi sevinirdin. İşte o an dünyalar benim olurdu. Senden uzaktayken yaşadığım en mutlu anlar. İşte onlar.
Aylin nasıl oldu?
Daha iyi.
Peki ha- hangi hastanede ameliyat oldu?
Aylin Hanım'ı bu durumda hastaneye götüremezdim. Bizim yerimizde tanıdığımız bir doktor tarafından ameliyat edildi.
Eve ne zaman gelir?
Bu işin polise yansımasını, başkaları tarafından öğrenilmesini istemeyiz elbette. O zaman başımız ağrır. Bir müddet daha evden uzakta olması daha doğru.
Ben Aylin'i görmek istiyorum Süleyman. Beni onun yanına götür.
Aylin Hanım kazayla da olsa sizin tarafınızdan vuruldu Murat Bey. Olayın yatışması, Aylin Hanım'ın biraz daha kendini toparlaması, duruma alışabilmesi için zamana ihtiyaç var. Bu sebeple Aylin Hanım'ı bir süre daha görmemeniz, Aylin Hanım ve sizin için daha doğru. İsteğinizi yerine getiremem. Üzgünüm.
Sen bana karşı mı geliyorsun?
Hizmetinizdeyim. Ancak bu zamana kadar hizmetinde olduğum kişilere zarar verebilecek hiçbir hareketim olmadı. Bundan sonra da olmayacaktır şüphesiz.
Sen aslında sadece Soner'den emir alırsın değil mi? Heh. Senin beni umursadığın falan yok.
Murat Bey, haddim olmayarak hayata daha sakin bakmanızı tavsiye ederim. Emir verme mevkiinde olan kişilerin verdikleri emirlerin ve yaptıkları işlerin doğuracağı neticelerin mesuliyetini taşıyabilir kişiler olmak mecburiyeti vardır. Ben şu anda sizin hoşgörünüze sığınarak söylüyorum ki, ben şu anda sizin yaptığınız bir düşüncesizliğin yarattığı nahoş vaziyeti kurtarmaya çalışmakla meşgulüm. Bana mani olmamanız ve işimi kolaylaştırmanız menfaatiniz icabıdır. Müsaadenizle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.